Herkese merhaba abilerim, ablalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle pancar yapıyoruz. Şaka şaka. Yumurta yapıyoruz. <laughs> Kahvaltı hazırlayayım dedi. Annemlere yatıyorlar.
Yalan, inanmayın.
Yani 5. rüyasını falan görüyor şu anda. Dedim ben de kalkayım kahvaltı hazırlayayım.
Şu anda Mustafa'yı görüyorum.
Her sabah ne kadar gözükmesem de kahvaltıyı ben hazırlıyorum yani. Hep o mu yapacak? Hep biraz da ben yapayım.
Yalan.
Bu yumurta neliydi ya? Çökelekli, bal kızlı. Çökelek de bal kızlandı. Bir de yumurtalı tavukların da şeyi var, katkısı var.
Senden de var içinde kaşar var.
Demeyeydin iyiydi be. Oy. Şimdi yumurtasını kıracağım. Tabii kabuklu yumurtam meşhurdur benim. Bol kabuklu. Aha. Çift çıktı.
Evet. Bir tanesi çift çıkartıyor.
<laughs> Ellerimizi yıkayalım. Vallahi şok oldum sabah sabah ilk defa gördüm. Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyorsun ya. Ya Rabbim.
Şükürler olsun Rabbime. Rabbim korusun ülkemizi, ormanlarımızı.
Aa, annem burada mıydın sen?
Ben uyuyorum.
Amin inşallah. Yar ve yardımcımız olsun gerçekten.
Amin amin.
Burada da bir şey yapmışım herhalde ama. Bakayım ne yapmışım. Aa, patlıcan <laughs> yapmışım arkadaşlar. <laughs>
Yalan, ben yaptım.
Evet. Annem sütleri sağmış. Buralar bize kaldı. Bunlar salata yapmam için soydum herhalde ben bunları. Tam emin değilim.
Yalan, ben soydum.
Hangi ara soydum uyku sersemi onu da hatırlamıyorum. El çabuklu işte böyle bir şey. Aha gidiyor. Gitme. <laughs> Tuttum onu.
Büyüsü bozuldu.
Hepsini doğra. Ondan sonra koy.
Sıra sıra. <laughs>
Şurasını at beyaz yerine.
Evet, orasını ben de yemiyorum.
Oraya at. Bak hayvanlara veriyoruz ya. Hı.
Evet, elim alıştı biraz da. Çok güzel doğrarım. Az önce bıçağı bilmediğim için yavaş yavaş doğruyordum. Kamerada kollarım tüysüz çıkıyor. Evet. Dörde bölelim ki. Salata dedim böyle olacak işte. Tavukların yumurtasını haşladım.
Kamera kolların bir tüylü gösteriyor, bir tüysüz gösteriyor.
Sesim de bir inceliyor, bir kalınlaşıyor. Dün üşütmüşüm biraz. Az önce bir çifter çifter soymaya başladım. Bileğim ağrıdı sonra.
Yalan. Emme intikamım kötü olacak.
Bu
Atma atma.
niyet
Ay, çiğ yumurta koydum. Emme <laughs> anladı ya tüh. Heh, süpersin. Tutturamadık.
Yani fabrika belli, ürün belli anladın.
Hızlı vuraydın iyiydi emme.
Şakalamak.
Biraz aç istersen onun altını, kaşığı çok sürme.
Taze soğanlı da çok güzel olduğu için ilk önce yumurtaları doğrayacağım. Sonra soğanlarımı doğrayacağım. Geçen gün iki bağ almıştı. Bugün kahvaltıda yiyeceğiz inşallah. Evet. Kaşır, kaşır.
Aynı anan gibi doğruyorsun yalan.
He, anam da öyle derdi biliyor musun? Şu kahvaltıyı hazırlayayım da kaldıracağım onu da. Neyse ben şu soğanları doğradım. Evet, yumurtanın ortasına böyle. Üf. Annem de bayılır buna ha.
Yalan.
Külliyen yalan, inanmıyorum. Uyuyor zaten kendisi. <laughs> Evet, şimdi tuz atacağız ama babaannemin olduğu yere atmıyoruz. Evet. Patlıcan da ne patlıcan yapmışım ben. Evet arkadaşlar, boşalttım şimdi patlıcanı tabağımıza. Şş, içimdeki ses sus.
Yalan.
<laughs> Fazla konuştun ha. Evet, yumurtamız da ne güzel olmuş. Çikolatalı. Ondan bundan. Evet, kahvaltıyı hazırladık. İçimden de garip garip sesler geliyordu böyle, sanki dışa vuruyormuş gibi. Annem uyuyor arkadaşlar. Gidiyorsun değil mi? Şu an rüyasında aşka geldi.
Mustafa, o kokular nereden geliyor? Beni bir restoranın köşesine mi attınız? Ne yaptınız?
Bal kızdan geliyor. <laughs>
Bak, bal kokusu gelmiyor ki.
Bal kokusu geliyor bal.
Oh ne güzel. Tut elimden tut.
Hı. Gel hadi.
Kim bir kahvaltı hazırladı bana?
Ha.
Rüya mı bu?
Rüya rüya gel.
Tokat at yavrum bana, tokat at.
Gel gel.
Ay.
Oy.
Bismillah.
Oy.
Ana hiç uyanmadan uyumuşum ya.
Hiç uyanmadan uyumuşsun.
Ha.
Ha. <laughs>
Rüyamda mutfaklarda cırıtlık atıyordum.
Ha, soğan doğruyordun değil mi?
Ha, sen gelmişsin hep şey yapıyorsun, inkar ediyorsun. Diyorsun ki yumurta yaptım diyorsun, patlıcan yaptım diyorsun, soğan doğradım diyorsun, doğruyorum diyorsun.
Ha. Ha. Hepsini
Kolum kıllı kılsız diyorsun.
söylemeseydin iyiydi.
Neyi?
<laughs> Rüyanın ha.
Rüyamı mı? Hayırdır inşallah yavrum.
Ha. Hayır hayır.
Allah'ım beni hayır.
<laughs> Hadi gel. Evet. Şu an sofraya diziyoruz. İçeriye götüreceğiz. Şöyle çık. Babaanneme sabah sütünü de verdik. 2 bardak. Şimdi çay zamanı.
Annem acaba ne tepki verecek kahvaltıyı görünce? Hadi bakalım.
Ben de boğazım şey.
Neye bakıyor? Şaşırdın değil mi? Bak kahvaltı hazırladım.
Ana! Vıy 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 vıy.
Yeni gelin olmak kolay değil.
Bu ne?
Evin gelini olmak kolay değil. Evet.
Yeni gelin olmak kolay değil.
Değil mi? Ana ana diye sana kahvaltı hazırladım diye.
Harika. Dur dur ben şoktayım yavrum. Ana görüyor musun neler yapmış yavrum beni.
Evet. Yapıyor ya hepten yardım ediyor sana.
Her sabah beklerim. Yalan inanmayın.
Her sabah 7'de gelir. Evet.
Ay. Bu ne yavrum, başka soğan yok muydu?
İki bağ almışım. İdare et.
Anne burası tuzlu gibi. Aa, patlıcan bile yapmış çocuk. Tam benim sevdiğim şeyleri yapmış. Hay Allah'ım yarabbim. Bu çocuk nasıl bir çocuk ya Rabbim ya.
Dedim anam dedim bunlardan yer dedim.
Ana ana sen yorulma mı dedi.
Ha, ana ana dedim sen kalkma dedi.
Ay çok şaşkınım, çok heyecanlıyım. <laughs> Ay ağlamak istiyorum. Ay yavrum bana kahvaltı hazırlamış. Herkesin bünyesine göre bardağı. Al hani. Ay yumurta bile yapmış. Ne koydun yavrum içine?
Yumurta.
Başka?
Yağ.
Başka?
Çökelek.
Başka?
Ondan bundan. <laughs>
Senden de var bunda. Kaşar da var, kaşar.
Evet.
Ah yavrum ah. Aynı annesine çekmiş.
Tüh maşallah.
Ya. Ben de biliyorum parolardan geldim buralara yavrum.
Nereden geldi? Ha.
Sen de <laughs> kaşarlı yumurta güzel olur ya.
<laughs>
<laughs> Ah yavrum ah. Ah. Al anne hıyara devam. <laughs> Kadın tuzsuz yağsız ya. Ay, Allah kimselere dert verip de derman aratmasın ya.
Aman az.
Ah ah ah.
Evet.
Yavrum eline koluna sağlık.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun anneciğim.
Ömrünüze bereket.
Anne sen yoksa sen mi hazırladın bu kahvaltıyı? He?
Ben hazırayım dahi.
Onu biliyorum da. Hani çocuk bak nasıl, ay Allah'ım ağlayacağım.
Ben hazırayım dahi.
Kapat ya. Görüşürüz arkadaşlar gerçekten. İnşallah bir nebze de olsa gülümsetmişizdir. Üzgünüz toplum olarak, ülke olarak. Rabbim bir an önce son buldursun.
Amin.
Rahmetiyle, yağmuruyla.
Amin.
Rabbim herkese merhamet versin. Merhamet çok önemli, çok önemli, çok önemli. Bakar mısınız? Hep insanlar yakıyor içimizi. Hep. Yani bütün yangınları çıkartan nankör insanlar, karaktersizler, vicdansızlar. Allah'ım onlara merhamet versin. Allah'ım onlara vicdan versin. Öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Mustafa'ya yazdığınız yorumlar gerçekten beni dün ağlattı. Okudum hepsini. O kadar güzel yazmışsınız ki ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. İyi ki varsınız ya. Çok teşekkür ederim. Çok.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Okurken gözlerim doldu gerçekten. Hani beklemiyordum bu kadar açıkçası. Hepinizden tekrardan Allah razı olsun. Yani iyi ki varsınız.
Binlerce kez. Binlerce kez.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Allah razı olsun hepinizden.